Kaz Dağı, Koca Katran Sıra Dağları'nın en yüksek olanıdır. Efsanemiz Kaz Dağı'nın eteklerinde bir köyde geçmiştir. Kimi kimsesi olmayan Çoban Ali'nin Sarı Kız'ın babası Halil Ağa'nın yanında çalışmaya başlamasıyla gelişir olaylar.
Aha bak, elin adamının yanında ne işi var? Ne diye dikiliyor tepesinde?
Hele bunlar ne ki? Geçen sabah görecektin hallarını.
Bana kalırsa bu ikisinin arasında çok şeyler var. Babası da biliyor bu durumu.
Get lan. Madem aralarında bir şey var, bu zamana kadar niye çıkmadı kokusu?
Her şey açık be. Bunun çıkacak kokusu mu kaldı ki? Koku buraları aşmış, Kaz Dağları'nı sarmış diyorlar.
Ne belli?
Şunun çobana bakışlarına baksana hele. Köy yerinde görülmüş şey mi bu?
Üstüme gelme lan Mecit.
Senin gözünü sarı kızın aşkı bürümüş de ondan yakıştıramıyorum böyle. Şunların haline baksana. Ben senin yerinde olacağım var ya.
Doğru lan. Vay ya. Şimdi sorarım ben onlara. Demek bütün çabama, bütün istetmeme karşı koyuşun bu elin yabanı yüzündenmiş.
Sen ne diyorsun kardeş?
Sus lan sen. Sana lafım yok benim. Buna tenezzül de etmem zaten. Ama bu var ya bu.
Senin ne dediğini kulağın duyuyor mu?
Duymuyor lan. Olur mu lan köyün içinde böyle edepsiz hayasız?
Ya edebinle konuşursun ya da...
Ne olacakmış?
Ne olacağını sen daha iyi bilirsin. Bu kapıya son gelişiniz olsun. Sen bunların cahillığına bakma Ali kardeş. Benim yüzümden seni de üzdüler.
Benim üzüntüm senin için sarı kız. Bunlar bana ne eder ki?
Korkuyorum. Benim yüzümden seni de işinden gücünden edecekler.
Beni işe onlar değil Halil ağam aldı. Onun kalbine kırgınlık gelmesin. Yoksa onların havlamaları kendi aralarında olur.
Senin yünleri bana versen iyi olur.
Ne edeceksin?
Benim oğlan keçe yapacak.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Selamun aleyküm. Sohbetiniz bol olsun ağalar.
Sağ olasın, sağ olasın. Ee,
Hayırdır bu çocuklarda bir şeyler var.
Halil emmi.
hmm.
Bu dünyada işin iş vallahi. Gözün geride değil.
Anlamadım.
Ali gibi bir yabana ev teslim ettikten sonra diyorum. Ne düşüneceksin ki? Vallahi bu aralar ev pek boşlamasa niye edersin?
İnsan içine çıkacak yüzü nereden buluyor? Vallahi acırım yılların Halil emmisine. Hani olanları görmesek? Tövbe tövbe.
Allah'tan ki gözlerimizle gördük.
Deminki halleri neydi öyle? Hey emmile, siz uyuyun da. Anlamadınız mı? Size bir sualim var emmile. Kimdir bu Çoban Ali? Daha ne kadar oldu ki bu köye geleli? Hala evini, kızını bu yabana emanet edip de geliyor kahvede lak laka oturuyor. Ağla, bana düşmez ama hatırlatem. Namus gitti mi geri gelmez. Bilesiz.
Doğru söylüyor.
He doğru.
Kolay gelsin Ali.
Sağ ol ağam, hoş geldin.
Benim kız nerede?
Bahçede kazlar ekmek atıyordu ağam.
Bak Ali, seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun.
Sağ ol ağam, eksik olma.
Bir garip çobanım dedim. Kimim kimsem yok. Yanaşacak bir kapı arıyorum. Allah razı olsun. Çok da çalıştın Ali. Ama köylük yerde bir söz çıkınca...
Anladım ağam. O uğursuzlar senin aklını bulandırmış. Eğer içinde zerre kadar bir şüphe varsa, eğer bu size bir zarar getirecekse ben toplar pılımı pırtımı giderim ağam. Hakkını helal et.
Doğru Ali, doğru. Ben kendimden ne kadar eminsem senden de o kadar eminim. Sen boş ver benim dediklerimi.
Bu iş senin benim dememden çıkmış ağam. İzin olursa ben gideyim artık.
Yok Ali, yok. Ben öyle iki üç uğursuzun sözüyle iş yapmam. Düzelecek Ali, düzelecek. Sen işine bak.
Şu Halil'in kızı var ya.
Ee?
Yanlarına aldıkları yanaşma çobanla düşer kalkarmış.
Deme ya. E sen mi söylüyorsun?
Bizim oğlanlar kendi gözlerinden görmüşler.
Allah Allah.
Ya siz uyuyun da siz uyuyun. Başımıza taş yağacak. Köyümüz elden gidecek. Bereket kalmayacak köyde.
Sarı kızı elde edemeyen Yavuz, duyduğu kıskançlık ve öfkeyle önüne gelen herkese sarı kızı kötülemeye ve attığı iftiralarla onu karalamaya başlar. Dedikodular kulaktan kulağa yayılır. Her anlatan bire bin katarak anlatmaktadır. Dedikodu öfkeye dönüşür, öfke gelir, göz kararır.
Sen kal burada.
Hayırdır ağam, bırak ben yapayım.
Bırak Ali, bırak. Kızım sen içeri gir.
Ne oldu ki baba?
Sana içeri gir dedim.
Artık dayanacak gücüm kalmadı Ali. Bu böyle gitmeyecek. Dedikodu aldı başını gidiyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Dün de evi taşlayıp camları kırdılar.
Kim yaptı ki ağam?
Bunları darmalı aslında.
Anasında, danasında kim varsa hem de.
Çobanı da şu ağaca asmalı.
Ulan ben sizi...
Yürüyün lan.
Kaçmasak var ya, meşe odunu gibi yaracaktı bizi.
Bunların defterini dürme zamanı çoktan geldi. Gelin benimle. Tut tut. Tutun lan. Şimdi görürsünüz siz.
Benim yüzümden.
Yok kızım yok. Ben senin yüreğini biliyorum. Ben o uğursuzların yüreğini de biliyorum. Bütün köyle ağız birliği etmişçesine bana sırtlarını çevirmişler. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Yavuz, ne bu halin? Ne oldu sana?
Ali, sarı kızla kırıştırıyorlardı gene.
He?
Biz de köyün namusunu kirletiyorsunuz deyince...
Lan bunun hesabını sormaz mıyım lan onlara ben?
Hayırdır Ziya?
Nerede o yaban köpeği?
Gitti, içiniz rahat etsin.
Bu iş öyle kolay hallolmaz Halil. Köyün namusunu iki paralık ettiniz. Töreleri sen bizden iyi bilirsin Halil. Bu işi temizlemek sana düşer. O namussuz kızının cezasını kendi ellerinle vereceksin. Yok, eğer ben yapamam diyorsan biz o zaman gereken neyse yaparız Halil. Bunu böylece bil.
Hiç düşünme Halil. Senin kızının katli vaciptir.
Bu iş temizlenmeden köyün namusu kurtulmaz. Senin kızın kara yazılıdır. Boşuna dememişler kadının şerri şeytanın şerridir diye. Şimdi ya köy tümden batacak ya da senin kızının kanı akacak.
Doğru.
Bunu benden nasıl istersiniz? Bu dünyada bir tek kızım var benim.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Demek ki iş başa düşecek. Sen de bir eksik etek uğruna hanen şerre uğrayacak, düşkün olacaksın. Bu işi temizlemek senin boynunun borcudur.
Tamam. Tamam. Bu işi ben halledeceğim. Namus da benim, kız da.
Halil yanına biricik kızını da alarak Kaz Dağı'nın yolunu tutar. Artık dayanacak gücü kalmamıştır. Namus diyen, töre diyen, kızın başımıza felaketler getirecek diyen köylülerin baskıları karşısında boynunu eğmiştir. Ve onların isteği üzerine hayattaki tek varlığı olan kızının canını almayı kabul etmiştir. Etmiştir etmesine ama böyle bir şeyi yapmaya, kendi evladının canını almaya hangi babanın yüreği dayanabilir? Hangi baba kendi canından daha çok sevdiği yavrusunun hayatına kendi elleriyle son verebilir? Halil, kızının canını almak için yola koyulduğu Kaz Dağı'nın zirvesine doğru ilerlerken attığı her adımda kendi yüreğini dağlamakta, her adımda kendi yüreğine hançer saplamaktadır.
Kızım, ben biraz çalı çırpı toplayacağım. Buradan ayrılmayın.
Tamam baba.
Ben hemen geleceğim.
Halil, biricik kızını öldürmeye kıyamaz. Ama onu köye de götüremeyeceği için orada bırakıp yanından uzaklaşır. Kızını öldürmez öldürmesine ama onu orada bırakmak da ölüme terk etmek anlamına gelmektedir aslında. Çünkü Kaz Dağı'nın zirvesinde kurdun kuşun arasında hiçbir insan evladının uzun süre yaşayamayacağı herkes tarafından bilinmektedir. Bu arada köy halkı ise sabırsızlıkla Halil'in dönüşünü beklemektedir.
Nerede kaldı bu adam? Bu saate kadar iki kere gidip gelirdi insan ya.
Besbelli ki çobanı da yanlarına katarak kaçtılar.
Kaçar mı acaba?
Kim bilir?
Aha geliyor baba.
İnşallah köyümüz adına hayırlı haberlerle gelmişsindir Halil.
Hayırlı mı hayırsız mı buna ben hüküm veremem. Yüreğinizin yağı erisin. Beni dünyada en çok sevdiğim biricik yavrumdan ayırdınız.
Ne yapacaktık ya? Köyümüzün namusunu temizlemese miydik?
Benim de bir dileğim var. Kızıma haksızlık yaptıysanız.
Köyümüze bela getirmişti. Köylüyü birbirine düşürecekti. Hangi haksızlıktan bahsediyorsun sen Halil?
Ben daha size ne diyeyim? İnşallah bana çektirdiğiniz acıların on kat fazlasını siz çekersiniz.
Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Karı gibi çözülmesine bakılırsa işini bitirmiş o uğursuz kızının.
Hı hı.
Baba. Nerede kaldın baba? Yoksa başına kötü bir şey mi geldi?
Allah'ım ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım?
Benim anlamadığım, bu adam kızını dağ başına götürüp öldürdüyse neden üstü başı kanlanmadı?
Doğru ya. Hadi üstünü başını yıkadı diyelim. Bu kadar sızlandığı birini öldürdüğünü hiç düşünemiyorum be Yavuz.
Eğer kendi elleriyle öldürmediyse bile oraları biliyorsunuz ki kurt ayı çakal kaynağı. O vahşiler birbirlerini yerler. Onlar sağ komazlar onu.
Kurdu da kuşu da yaradan Allah'ım. Yazgım da varmış ki şimdi canavarların ininde onlardan saklanmaya çalışıyorum. Korktuklarımdan sana sığınırım Allah'ım. Kurttan kuştan değil. Korkarım senden korkmayan da. Sen esirgeyen, sen bağışlayan, sen koruyansın.
Halil derin acılar içinde kıvranıyor, yavrusunu dağ başında kurdun kuşun arasında yapayalnız bırakıp geldiği, onu orada bile bile ölüme terk ettiği için vicdan azabı çekiyordu. Gözünün önünden kızının yüzü gitmiyor, ölmüş olan karısının hayali karşısına dikilip ondan hesap soruyordu.
Nasıl kıydınız? Nasıl kıydınız Suna boyluma?
Töre dediler, namus dediler, mecbur kaldım. Yavrum yol boyunca hiçbir şey sormadı. Neden beni bu kurdun kuşun yuvasına getirdin bile demedi.
Ya sen, ya sen nasıl kıydın yavrumuza? Bir iki uğursuz yüzünden nasıl kıydın?
Nasıl konuşuyorsun hatun? Ben nasıl kıyarım yavrumuza? Onu bıraksaydım, şayet götürmeseydim, köylü onun canına kıyardı. Bilmiyor musun töreleri? Bilmiyor musun? Bilmiyor musun? Allah'ım Allah.
Kurda kuşa yem ettin yavrumuzu. Kurda kuşa yem ettin biricik kızımızı. Sen öldürdün onu. Sen öldürdün yavrumuzu. Sen öldürdün. Sen, sen öldürdün onu. Sen öldürdün. Sen, sen.
Ben ne yaptım Allah? Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? <laughs> Allah'ım.
Koşun koşun, çabuk olun koşun. Aa. Evet, sarı kız ölmemişti, yaşıyordu. O gece sabaha kadar dua etmiş ve yeni günün ilk ışıklarıyla eskisinden çok farklı bir biçimde aydınlanmıştı dünyası. O artık eski sarı kız değil. Günler günleri, aylar ayları kovalamış, babası dışında bütün köylü sarı kızı unutmuştu. Sarı kızı unutan, artık ondan bahsetmeyen köylünün dilinde başı sıkışanlara yardım eden, dağda izini kaybedenlere yol gösteren, yiyeceği olmayanlara aş veren sarı saçlı güzeller güzeli, nur yüzlü bir ermiş kız efsanesi dolaşmaya başlamış ve onun yaptıkları dilden dile anlatılır olmuştu. Hadi gidelim lan. Para kesem. Para kesem yok. Sen mi aldın lan para kesemi?
Ne diyorsun lan sen? Ne parası? Ne kesesi? Delilendin galiba Yavuz kardeş. Aha al, ara istersen.
O halde sen aldın lan Hüseyin.
Get lan deli.
Bırak lan, arayacağım üstünü.
Çek lan ellerini sen. Ne biçim adamsın be?
Basbayağı adamım lan işte. Çıkar lan para kesemi. Bu köyde herkes biliyor senin elinin uzunluğunu.
Yavuz, dinden imandan çıkarma beni.
Sen aldın lan işte keseyi. Ulan iki dakika muhabbet ettik diye kendinizi adam mı sandınız lan? Kapımda it olamazsınız be.
Ulan hergele.
Ne yaptın lan sen Yavuz?
Kız. Sarı kız. Sarı kız.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Dayı! Dayı! Dayı!
Ne var lan?
Birbirlerini öldürdüler dayı. Kanlar içinde.
Neredeler?
Yavuz!
Neredeler?
Gel hemen dayı çabuk.
Yavuz! Yavuz! Yavuz oğlum! Kim yaptı bunu sana? Ne yaptınız oğlum? Kim yaptı bunu? Mecit. Mecit. Yavuz. Yavuz! Köpek! Uğursuz köpek!
Halil amca! Halil amca! Halil amca! Halil amca! Rüya mıydı gerçek miydi bilmiyorum ama... Sizin sarı kızı gördüm dağ başında.
Ne? Ne dedin sen?
Bunca yıl geçmemiş gibi, daha dün gitmiş gibi dikiliyordu başucumda.
Allah'ım sen her şeye kadirsin. Yavrumu bana bağışladın. Şükürler olsun ya Rabbim.
Halil'in yüreği heyecanla doldu bir anda. Bir mucize olmuş ve canından çok sevdiği yavrusu ona bağışlanmıştı. Hemen Kaz Dağı'nın yolunu tuttu Halil. Kızını bulup doya doya sarılmak ve binlerce, milyonlarca kez af dilemek istiyordu ondan. O affederse belki kurtulabilirdi uzun zamandır çektiği ve ölümden daha acı olan vicdan azabından.
Bütün Kaz Dağı'nı aradı Halil. Ama kızı ortada yoktu. Yavrusunun yaşıyor olmasının verdiği mutluluk ve heyecan yerini birden müthiş bir yıkıma ve hayal kırıklığına bırakmıştı. Yüreği dayanılmaz bir acıyla dağlandı yeniden.
Günahına girdiniz kızımın. Masum yavrumun günahına girdiniz. Beni de yıllarca evlat acısıyla yaktınız, kavurdunuz. Yıllarca kurdun kuşun arasında hangi insan evladı barınabilir? Hangi canlı yaşayabilir? Ben böyle bir şeyi nasıl yapabildim? Nasıl kıyabildim güzeller güzeli kızıma? Affet beni güzel kızım. Affet beni Suna boylum. Affet beni. Affet. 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 Kızım.
Kalbi duracak gibi oldu Halil'in. Kızı tüm güzelliği ve canlılığıyla karşısında duruyordu. Doya doya sarıldı yavrusuna. Doya doya kokusunu çekti içine ve yüreği kızının verdiği huzurla doldu birdenbire.
Allah'ım şükürler olsun. Bana kızımı bağışladın. Kızım su getirdi, abdest alacağım. Şükür namazı kılacağım.
Halil dona kalır olduğu yerde. Kızı kilometrelerce uzaklıktaki suya uzanıp doldurmuştur elindeki testiyi. Kızının bir ermiş olduğunu anlayan Halil şaşkınlıkla birlikte içine yayılan bir huzur ve mutluluk hisseder yüreğinde.
Yavrum ateşine düştüm yanarım.
Kızının kendisini affetmesinin verdiği gönül rahatlığıyla onun yanından ayrılır Halil. Baba kız sevgi dolu bakışlarla veda ederler birbirlerine.
Kimden derman sorarım? Hasretinden öldüm yavrum, yandan dur, yandan dur.
Dön gayrı, dön gayrı. Hasretine öldüm yavrum, dön gayrı, dön gayrı, dön gayrı.
Yüreği huzur dolu, içinde kızının sıcaklığını duyarak son nefesini verir Halil. Bugün o tepeye Baba Dağı denmektedir. Sarı Kızsa halkın daha sonra Sarı Kız Tepesi diye adlandıracağı ve bir türbeye dönüştüreceği Kaz Dağı'nın zirvesinde yaşar yıllar boyu. Aradan geçen yüzyıllar boyunca dilden dile, gönülden gönüle akarak yayılır ve anlatılır Sarı Kız efsanesi.
Belik belik saçlarının örgüsü, bu muydu yavrumun kara yazgısı? Yürekte ateşiydi.